Ve sınavlarınız bitti. Hadi hayırlı olsun çocuklar. Vallahi biz üzerimize düşen görevi yaptık hocam. Gerisi sizde. Ne gibi? Yani sözlü notlarımız var daha hani. Pardon, hangi yüzle diyorsunuz bunu? Bir kere bile dersime geldiniz mi? Hocam ama... Yok, sizin içinizde istek yok. Biz zamanında nasıl gelirdik okula ya? Evle okul arası 5 kilometre çamurlu yolu sabahın köründe akşamın soğuğunda gide gele geldik biz buralara. Sizin tek tuş uzağınızda nazlanıyorsunuz. Hocam bilgisayar... Vallahi elinizde son model bilgisayarlar var gençler. Çocuk mu var karşınızda? Ders zamanında oyun oynamayı biliyorsunuz. Rahat rahat oturup 2 saat dizi izleyeceğinize 40 dakika derse gelseniz yüzü kapmışsınız bende. Haksız mıyım çocuklar ya? Haklısınız öğretmenim.